Şimdi bunu böyle kısaca hülasa edeyim. iki bin beş senesinde Resul diye bir kardeşimiz, bir de Amin diye Dağıstanlı bir kardeşimiz. Bunlar Kaliningrad'a gidiyor. Bunlar giderken Amin kardeş orada askerlik yapmış. Diyor ki biz diyor gidip hem orada bir komutanım var, böyle beni çok sever. Bir gidip onunla görüşsek belki bir hizmet olur. Giderken komutanı arıyor. E, komutan da diyor ya ne iyi ettiniz geldiniz, hemen gelin diye geliyorlar. E, böyle bir yer var, orada sadece askeri birlikler var, askeri üsler. Ondan öte insanların geçmesine müsaade etmiyorlar. Baltık diye bir yer böyle. Neyse oradan komutanı arıyor. Komutan hemen diyor sen bekle, ben jipimle gelip alacağım. Arabamla seni alacağım. Hakikaten biraz sonra arabasıyla gelip alıyor. Ya diyor siz ne iyi ettiniz geldiniz. Zaten Rusya'nın Genelkurmay Başkanı geçen günlerde bir emir bize verdi. Dedi ki siz askeri birliklerde, bütün askeri birliklerde dini ve ahlaki dersler koyun, dersler verin. E ne olacak? Ha Hristiyanlık dersi, ha İslamiyet dersi, ikisi de dindir. Gelin dedi böyle. Bizi alıp götürdü. Götürünce diyor bir baktık üç yüz elli kadar asker toplamış hemen bir emirle. Bize dediler ki, dedi ki hadi buyurun bu askerlere okuyun, ne anlatacaksanız anlatın. Biz de diyor açtık işte on üçüncü sözden sonra işte hüve nüktesinden, ardından altıncı sözden böyle muhtelif yerlerden okuduk. Tam bu zat yarbay bunları götüren. Neyse altıncı sözün sonuna geldik. Birden baktık ki bir albay girdi içeri. Albay girince içeri bütün askerler ayağa kalktı. Biz de kalktık. Neyse biraz sonra oturun dedi. Ya dedi ben sizden rica ediyorum. Ben derse yetişemedim bu okuduğunuz şeylere. Bunu baştan alabilir misiniz? E, hay hay dedik. Aldık baştan okuduk. Ta geldik hani Allah'a asker, abla şey Allah'a asker olmak öyle şerefli bir rütbedir ki tarif edilmez diye. Bunu okuyunca albay ayağa kalktı. Albay ayağa kalkınca diyor bütün askerler beraber ayağa kalktı. Dedi ki soldatı, Rusça askerler demek. Bodun bodu soldatı mı? Yani Allah'a asker olacak mıyız? Hep beraber Rusça da da da. Yani evet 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 diye üç yüz elli asker böyle hep beraber şey yaptılar. Neyse ardından bize dedi ki ya ne olur her zaman gelin bu dersleri okuyun. Şimdi neyse derken bu dersler meğerse Kaliningrad'ın böyle mahalli televizyonunda yayınlanıyormuş bu ders.